Bak, nispet olsun diye düğün fotoğraflarını fey satar Nazmiye cadısı. Aha şuraya yazıyorum, demedi deme. Kuşum geldi. Oğlum. Ne oldu sana? Kurban oldu mu? Kadir. Ne oldu lan? Yine dayak mı yedin ha? Ne bu halin böyle? Ah! Elleri kırılsın inşallah! Kafalarına taş düşsün! Oğlum isim ver! İsim ver de ona göre beddua edeyim! Bir kız var demiştiniz ya... ...memleketten. Haber verin isteyin. Gel bakayım şöyle evladım, gel şöyle. Ayıp değil mi çocuğa? Çiğ balık vermişsiniz, kusuyor. Günahdır ya. Çiğ değil hanımefendi. Somondan yapılmış kanepeydi. Özelliği öyle onun. He, sen onu benim külahıma anlat. Hadi canım, git köftelilerden, etlilerden git. Düğün sahibiyiz biz, kız tarafıyız. Peki hanımefendi. Nazmiye, az ağır olayım. Aa, bu da deli mi Başka bir şey olsa delirirsin. Hakkını arasana, mahallemizin çocuğu kusuyor orada. Neymiş o? Çiğ, çiğ balık vermişler. Ben bakayım. Ya dur Allah'ını seversen ya. Gideyim gideyim. Bekle iki dakika konuşuyoruz işte. Sen bekle. Şişt. Gençler gelin lan. Şişt. Gelin gelin oğlum. Gelin. Şişt. Oğlum bak. Bakın şimdi iyi tanıyın. Bu abinizin adı Volkan. Bakın Kerem eniştenizin en kral kankasıdır o. On Allah. numara delikanlı adamdır. Bundan sonra benim de en kral kankam ona göre. Koşum üstüne abi. Eyvallah abi. Allah. Ama bakın. Küçük bir problemi var. Kendisi hayvan sevmiyor. Aa. aa, aa. O nereden çıktı şimdi ya? Oğlum sen dedin ya geçen yiyemiyorum bilmem ne veganım ben. Vegan, hayvan düşmanı yani. <gülüyor> <gülüyor> lan bu nerede duyduk ya? Erkut abi, vegan ne abi? Ee, bir çeşit kadın hastalığı gibi bir şey dost. Ee, aferin, aferin lan, be. aferin. Vallahi aferin. ansiklopedi gibi aferin. çocuk ha, yemin ederim. Yani daha çok kadınlarda görülen bir hastalık. Evet. Ee, şey, e, Erkut. E, ee, nikah memuru geldi, ben bir bakayım mı? E, ee, hadi git bak hadi. Allah aşkına git hadi. Kral adam ha. Bak. Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş, gel. hoş gel. bulduk. Hayırlı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Siz şöyle geçin. Biraz istirahat edin. <laughs> Muhsin amcacığım. Özür dilerim. Ben hemen geliyorum. Hadi yalvarıyorum lütfen hadi şu işi yapalım. İnan sonrasında halledeceğim. Güven bana. Hadi. Ben bu saatten sonra sana güvenir miyim? Ya ama... Abi hadi nikah memuru geldi. Ayşe de annem de geri adım atmıyor abi. Kerem! Hadi evladım, hadi. Hadi oğlum ya, hadi çabuk olun. İnsanlar geldi. Camem burada bekliyor. Hadi ne oldu? Ne oldu bir sorun mu var? Kerem anlatsın musun amca? Ayşe gelmiyor baba. Ne demek gelmiyor? Yani benim yüzümden. <laughs> baba ben bir şey yaptım doğrusu annem evlilik sözleşmesi istemişti. Artık böyle Muhsin'ciğim. Aralarında ekonomik olarak dağlar kadar fark olan çiftler için... ...normal bir durum bu değil mi? Ayşe de istemedi tabii. Ben de arada kaldım. O yüzden... ...Ayşe'nin imzasını taklit ettim. O da şimdi öğrendi. Nerede o kağıt? Ben senden böyle bir şey istedim mi ki sen Ayşe'den istiyorsun? Sen 25 yıllık karına böyle mi davranıyorsun? Yani ben onunla bir tutuyorsun. Hayır tutmuyorum. Yanlışa yanlış diyorum. Tamam Muhsinciğim. Sen böyle devam et. Herkese iyi eğlenceler. Bu saatten sonra artık ben odamdayım. Hadi siz çıkın insanları bekletmeyin. Gelinliğin kuyruğunu tut kuyruğunu. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. kadar bu pembe rüyalar